yirmi iki Aralık iki bin yirmi dörtte Nijerya'dan Tayland'a kaçak olarak götürülmek istenirken İstanbul Havalimanı'nın kargo biriminde travma halinde yavru bir goril bulundu. Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından el konulan korku içindeki yavru gorile Zeytin adı verildi. Annesini avcılar vurmuş, Zeytin onu korumak isterken ölen annesinin altında kalmış ve o sırada kaçırılmıştı. Olay duyulunca Nijerya hükümeti ve iki ülkenin de taraf olduğu Nesli Tehlike Altındaki Yaban Hayvan ve Bitki Türlerinin Uluslararası Ticareti Sözleşmesi CITES yetkilileri de konuya dahil oldu. Bu sözleşme el konulan canlı hayvanların kökenine ait olduğu ülkelere ya da uygun bulunan bir koruma merkezine iadesini öngörüyor. Türkiye'deki yetkililer de bu nedenle CITES koşullarına uygun olarak Zeytin'in Nijerya'ya iade edileceğini belirtmişti. Nijerya hükümeti harekete geçip Zeytin'i almak için gerekli belgeleri hazırladı. Nijerya'da primatlar için PASA, Pan-Afrika Koruma Merkezi Birliği adlı bir merkez bulundu ve Zeytin'in oraya gönderilmesi bekleniyordu. Çünkü orada Billy adında bir başka goril daha bulunuyor. Zeytin'in önce bu merkezde yaşaması ve hazır olduğunda da Kamerun'da doğal yaşam alanına geri bırakılması planlanıyordu. Gorilin kökeni Türkiye mi? Yavru gorilin Mart iki bin yirmi beşte Türkiye'den gönderilmesi gerekiyordu fakat Milli Parklar Genel Müdürlüğü bakımını yapıyoruz, seyahate hazır hale gelmesini bekliyoruz, uygun yer aranıyor vesaire diyerek aylar geçirdikten sonra Zeytin'in yirmi dört Ekim'de Türkiye'de Polonezköy'de bir hayvanat bahçesine yerleştirilmesine karar verdi. Buna gerekçe olarak da D N A testi sonucuna göre Zeytin'in menşe ülkesinin Nijerya olmaması gösterildi. Böyle bir gerekçeyle alınan karar ancak kötü bir şaka olabilir. Türkiye'de zeytinden başka goril yok. Kökeni kesinlikle Türkiye değil. Ayrıca Türkiye'de primatlar için özel bir rehabilitasyon merkezi de yok. Uzmanlar gorillerin grup içi bağları güçlü sosyal canlılar olduğunu vurguluyor. Bu nedenle henüz bir buçuk yaşında olduğu tahmin edilen Zeytin'in de kendi türdeşleriyle birlikte yaşaması hem bedensel hem de ruhsal gelişimi için ve hayatta kalma becerilerini geliştirebilmesi için elzem. Ne oldu da gorillerin korunması konusunda büyük bir deneyime sahip olan PASA akreditasyonlu merkez yerine Türkiye'de bir hayvanat bahçesinde karar kılındı? Bu karar, Türkiye'nin imzası olduğu CITES Sözleşmesi'ne ve yasa dışı yaban hayatı ticaretine karşı uluslararası işbirliğine.
Zeytin'in bakıcısı olduğu söylenen biriyle görüntüleri Milli Parklar Genel Müdürlüğü tarafından Zeytin ondan bir an bile ayrılmak istemiyor denilerek belli ki sanki goril Türkiye'de kalmak istiyormuş gibi bir algı yaratmak içindi. Zeytini köleleştirmeye hakkınız yok. Nijerya'daki Drill Ranch gorilin goril olduğunu unutmadan CITES Sözleşmesi'nin yedinci maddesi uyarınca son varış noktasına gönderilmeden önce mükemmel bir ara durak görevi görebileceğinden zeytinin oraya gönderilmesi gerekiyor. Şu anda Türkiye'de yapılan kaçakçılık kurbanı olan zeytini hayvanat bahçesinde ömür boyu esarete ve yalnızlığa mahkum etmektir. Türdeşleriyle bir arada yaşayıp zamanı gelince vahşi hayata geri bırakılması bu şekilde asla mümkün olmayacak. Goril kapalı alanlarda goriliğini unutacak. Fiziken gelişemeyip ruhen depresyona girecek. Bir süre sonra insanlar hayvanat bahçesi denilen utanç verici hayvan hapishanesinde onu ziyaret ederken birileri de bu tutsaklıktan para kazanacak ve sonunda kırk altı yıl boyunca Filipinler'de bir hayvanat bahçesinde kırk altı yıl boyunca tek başına esir edilen dünyanın en yalnız fili Mali gibi hüzün içinde ölecek. Yasa dışı ticaretin kurbanı olan bir hayvanı köle yapmaya hakkınız yok. CITES'i uygulayın ve zeytini derhal Nijerya'ya gönderin.